İklim değişikliğini biraz daha ciddiye alalım diye yeryüzü feryat ediyor son aylarda, son günlerde. Komşu Yunanistan'da da kontrol altına alınamayan orman yangınları var ki devam ediyor. Hükümeti de zor durumda bıraktı. Atina'da protesto düzenlendi. Halk bu yangın sürecini iyi yönetememekle suçluyor hükümeti. Başbakan Mitsotakis özür diledi.
Komşu Yunanistan'da bir haftadır süren orman yangınlarının önüne geçilemiyor. 650 bin dönümden fazla alanın zarar gördüğü tahmin ediliyor. En kötü durum ülkenin en büyük ikinci adası Eğriboz'da. Alevler hala kontrol altına alınamadı. En az 250 bin dönüm ormanlık alan kül oldu. Çok sayıda ev harabeye dönüştü. Rüzgar ve sıcak hava yangınla mücadeleyi zorlaştırıyor. Hükümet baskı altında. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, yangınlarla mücadelede gösterilen olası zafiyetten dolayı özür diledi. Ormanlık alanların yeniden canlandırılması için 500 milyon euro kaynak ayrıldığını açıkladı.
Tüm gücümüzle savaştık ve hala savaşıyoruz. Ama daha önce benzeri görülmemiş bir doğal felaketle karşı karşıyayız. Özellikle Eğriboz ve Attika'da yıkımın boyutu kalplerimizi karartıyor. Olası zaaflardan dolayı özür diliyorum.
Yunan basını Hava Kuvvetleri Komutanı Yorgos Kumentakis'in görevinden ayrıldığını iddia etti. Ancak haber yalanlandı. Ordu ve Savunma Bakanlığı Kumentakis istifasını sunmadı. Görevinin başında açıklaması yaptı. Yunanistanlılar öfkeli. Başkent Atina'da parlamento binası önünde protesto düzenlendi. Eylemciler hükümeti yangınla mücadelede zayıf kalmakla suçladı. Savunmaya aktarılan dev bütçenin ormanların korunmasına ayrılması istendi.
Ülkemizin yanmasına göz yuman hükümeti protesto ediyoruz. Çünkü çıkarlarını insanların önüne koydular. Protesto ediyoruz çünkü milyonlarca euroyu itfaiye için değil, savaş uçakları ve polis için harcadı.
Muhalefet partileri de hükümeti eleştiriyor. Zamanında gerekli önlemlerin alınmadığı belirtiliyor. Yunanistan'a Avrupa Birliği üyeleri dahil 24 ülke yangın söndürme çalışmalarında yardım etti. Türkiye'de iki uçak yollayarak destek verecek. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias telefonda görüştüğü Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na teşekkür etti.